Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok pratik, görseli de harika bir kurabiye tarifim var. Böyle çocuklarınızın doğum gününde hazırlayabileceğiniz, çocuklarınızın da çok seveceği şahane bir bonibonlu kurabiye tarifim var. Ben malzemelerimi hazırladım. Hemen buyurun yapımına başlayalım. Yoğurma kabımızın içerisine yüz yirmi beş gram yani yarım paket oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan margarinimizi alıyoruz. Arkadaşlar margarin yerine tuzsuz tereyağı da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihi size bırakıyorum yağ konusunda. İkisi de çok güzel oluyor. Ve içerisine bir adet yumurta kıracağım. Ve ben şimdi hemen ellerimi yıkayıp hızlıca geleceğim. Evet, hemen geldim. Şimdi de içerisine iki yüz mililitre klasik su bardağıyla bir tane dolu olacak şekilde pudra şekeri döküyorum. Ve bir orta boy çay bardağı da mısır nişastası katıyorum. Burada da iki yemek kaşığı dolusu kakaom var. Onu da içerisine döküyorum. Şimdi bu malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. Evet, bütün malzemeleri şöyle gördüğünüz gibi güzelce elimle karıştırdım. Böyle krema haline gelene kadar güzelce karıştırıyoruz elimizle. Şimdi içerisine bir paket vanilya katıyorum. Vanilya da çok güzel aroma verecek kurabiyemize. Ve burada unum var. Unumu böyle azar azar katacağım. Bir seferde içerisine boşaltmayın arkadaşlar. Azar azar unumuzu katalım ve unumuzun üzerine bir pakette kabartma tozu katalım. Tekrardan azar azar un ilavesi yaparak güzelce kurabiye hamurumuzu tamamlayalım. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şimdi sizlere yumuşaklığını ve de kıvamını göstermek istiyorum. Bakın böyle bu yumuşaklıkta bir hamur yoğurmanız gerekiyor. Benim hamuruma şöyle iki yüz mililitre klasik su bardaklarıyla iki su bardağı un gitti. Siz yine de kontrollü bir şekilde ekleyin. Bir seferde iki su bardağı unu dökmeyin. Çünkü kıracağınız yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğüne değişiklik gösterebilir. Bir de unun kalitesinden bile bu hamur işlerinde fark ediyor bir iki kaşık. Bu yumuşaklıkta böyle güzel bir kurabiye hamurunuzu yoğurun. Şimdi fırın tepsimi yanıma aldım. İçerisine bir tane de yağlı kağıt serdim ve kurabiye hamurumdan şöyle ceviz büyüklüğünde bir parça alıyorum. Ve avucumun orta yerinde bu şekilde yuvarlıyorum.
Evet, şu şekilde şekil veriyoruz arkadaşlar. Yuvarlak şekil ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine diziyoruz. Arkadaşlar çok pratik bir kurabiye. Böyle bu kurabiyeyi hafta sonu çocuklarınız evdeyken onlarla birlikte hazırlayabilirsiniz. Şöyle şekil verdikten sonra burada gördüğünüz gibi bonibonlarım var. Bonibonlarımı alıp bu şekilde üzerine yapıştırıyorum. Bunları da çocuklarınıza yaptırabilirsiniz. Hem çok güzel bir etkinlik olur, aktivite olur onlar için de. Şöyle bonibonlarımızı içerisine hafiften bastıralım. Şimdi ben bütün kurabiyelerime bu şekli vereceğim ve daha sonra da bonibonlarımı dizeceğim. Şöyle size yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız ne kadar şeker oldular. Şekil verdikten sonra bonibonlarını da üzerine batırdıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına atacağım. Fırında da güzelce piştikten sonra çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, bonibonlu kurabiyelerim pişti. Şimdi fırından çıkarma zamanı. Bakalım nasıl olmuşlar. Aman da maşallah, şunların güzelliğine bakar mısınız? Rengarenk, harika ötesi. Şöyle bırakayım. Arkadaşlar, bonibonlu kurabiyelerim benim fırınımda tam olarak yirmi dakikada pişti. Şöyle gördüğünüz gibi hiç bonibonlar fırına girince erimiyor. Çok güzel böyle e, görüntüsü şahane bir kurabiye. Altı böyle hafiften kızarınca üstü de böyle çatlamışsa pişmiş demektir. Tabii fırın süresi e, fırından fırına değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde kurabiyelerinizi pişirin. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bakar mısınız, görseli şahane, harika bir kurabiye. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.